Evet sevgili izleyiciler, şimdi sizleri bir koruya getirdim. Koru. Piknik alanı burası. Tütüncü köyünde bakınız. Süper bir koru. İleride de araziler var. Evet. Birisi çiftlik yapmış. O çiftliğe bakacağız şu anda. Evet.
Abi adam orada su var diye.
Evet Muhittin abi düşersin bak. Ana denizin yanına geldik. Bu ne la?
Abi ça çağlayan bile var abi.
Aa. Huu! Oh oh oh. Gölete bak be.
Kadir abi senin verdiğin yer orasıydı değil mi?
Ha?
Orasıydı verdiğin yer.
Ha. Oh oh oh. Suya bak be, nasıl geliyor valla.
Vallahi yarmış hatta orayı Kadir abi.
Ha ha bak birisi buraya ateş yakmış Muhittin abi, bak görüyor musun?
Tabii tabii burada piknik yapmış.
Çoban. Hadi gidelim bak şu karşıdaki, bak görüyor musun çiftlik, oraya gideceğiz abi.
Ha şuraya, o, o yukarı.
Bak şu tel avluyla burayı şey yapmışlar. Heh. Geçmesin kimse diye ama ne geçmişler. Sevgili izleyiciler bakınız. İşte burada da heyelan olmuş. Bak toprak kaymış ya.
Bu tarafa kaymış abi.
Bakın toprak buradan kaymış. Gördün mü Muhittin abi? Ne olmuş?
Gördüm abi, baksana hem de bir metre heyelan.
Ne, ne deniyor abi buna? Heyelan deniyor değil mi? Açılmış toprak abi. Hadi gidelim abi buradan bak. Allah Allah. Doğa olaylarına bak be. Allah Allah sevgili izleyiciler bakınız. Burada yaklaşık beş metrelik bir çukur almış.
Abi burası fena kaymış abi.
He, heyelan olmuş. Maden var yan tarafta bakınız. Toprak kayması olmuş burada. Hem de yeni olmuş. Yeni. Ha, kayıtta zaten.
Tamam.
E, şu ekrana bak. Heh.
Tamam.
Bana bak abi. Görüyor musun?
Görüyorum abi.
Muhittin abi. Beni görüyor musun abi? Heh.
Tabii ki, tabii ki.
Tamam abi. Düzgün çekmiş Muhittin abi.
Tabii ki. Tamam.
Kamerayı düz...
Tamam.
Sevgili izleyiciler, Keşif Arazi'ye hoş geldiniz. Keşif Arazi Emlak Ajansı'nda müşterilerimizi gezdiriyoruz. Kameraya çeken Muhittin abi. Senin adın neydi Mustafa abi?
Mustafa.
Ee, burada bir yer gördük. Buraya niye mi geldik onu anlatayım. Çünkü burada üç dönüm bir yeri ben bir buçuk sene önce bir müşterimize verdim. üç dönüm yeri aldı.
Gösteriyorum.
Şimdi, şimdi, şimdi gördüğünüz gibi büyük bir çiftlik yapmış. Bir tane de ev yapmış yanına. Mükemmel. İşte biz böyle müşteriye verdiğimiz yerleri geziyoruz. Ne yapmışlar, neler yapmışlar gösteriyoruz, sizlere de gösteriyoruz. Şimdi işte Muhittin abilere onu göstereceğim. Çok güzel bir sistem. Hep beraber ne yapıyoruz? İzliyoruz. Yürü Muhittin abi gel. Gel. Bak Muhittin abi gör. Görüyor musun abi bak.
Evet tabii. Tabii gördüm.
İşte bak abi.
Evimiz burası, ağılımız burası.
Heh, adam çok yeni yaptı bak görüyor musun?
Evet evet görüyorum abi.
Mükemmel bir sistem yapmış işte böyle. Büyük yer aramayacaksın Muhittin abi.
Evet.
Geliyorlar bizim müşteriler. Büyük yer arıyorlar. Ne yapacak? Ulan işte üç dönüme yapmış adam. Aa, örnek.
Örnek, doğru söylüyorsun vallahi.
Örnek Mustafa bak.
Evet, evet,
Örnek.
Mera da bol, meras tamamen bol.
evet. Gayet güzel. Bu küçükbaş hayvan için.
üç bin yüz metrekare burası.
Küçükbaş hayvan için mi burası? Büyükbaş hayvan fark etmez.
Küçük baş, büyük baş hepsini yapar bak.
Merası nereden buranın abi? Bir de merasını gösterelim izleyicilerimize.
Mera işte karşı taraf mera.
Mera karşı taraf. İşte bakınız. Mis gibi bu da bakıcı evi. İşte yapacağınız yer burası abi. Başka hiçbir şey yapmaya gerek yok.
On numara da yapmış abi.
Evet. Bak. Mükemmel bir ev yapmış. İşte te, beton direkten, bak beton direkten yapacaksın avluyu böyle.
Tabii tabii bu daha sağlamlaştırmamış.
Bak.
Yeni yeni yapıyor.
Görüyor musun bak. Mükemmel bir bina işte. Çinko'dan.
Tabii tabii.
Bakınız işte. Süper. Yer bu işte. Hiç fazla masraf etmeyeceksin bak. İşte. Yerimiz burası. Bakınız sevgili izleyiciler görün. Şu bidonların üstüne çıkıyorum.
Evet.
Allah işte. Harika. Budur işte. Koyun sizden böyle lüks mekanlar istemez. Altı toprak bak.
Evet.
Görüyor musun? Muhittin abi. Heh, gör.
Tabii tabii çok güzel koyun için.
Muhittin abi de koyun yapacak.
Evet.
Benden otuz kırk dönüm yer istiyor. Ne yapacaksın? otuz üç dönüm yetmez mi sana bak?
Aynen.
Sal meraya. İşte sevgili izleyiciler bakınız. Örnek olarak gösterebileceğim bir yer işte bakınız. Çok güzel bir evini yapmış adam. Ondan sonra çiftliğini de yapmış gördüğünüz bak çinkodan. Yaklaşık kaç metrekare burası? iki yüz metrekare var değil mi?
Var var.
iki yüz metrekarelik. Bak etrafını görüyoruz bakınız. Etrafı maden. Hemen Tütüncü Köy'de hemen karşı tarafta. Beton direkler gördünüz mü abi işte?
Gördüm.
Beton direkten yapacaksınız Muhittin abi.
Anladım, anladım abi.
Beton direkten, kalvaniz telden yaptığınız zaman en az elli yıl ömrü var. Bu şu çinkonun da yaklaşık yirmi otuz yıl ömrü var bak böyle. Hiç olmaz.
Alüminyum sanki.
Ha?
Çinko değil, alüminyum.
Yok yok yok.
Çinko çinko.
Şey yani bu galvanize bandırılmış saç ya. Yani şey yok.
Saç, saçtan yapmış. İşte yer burası. Yapacağınız bu abicim.
Kadir abi bunu şey yap hemen en kısa zamanda şeye yükle.
Ha. Yerin üst kısmından gösteriyorum sevgili izleyiciler bakınız. Hakikaten mükemmel bir proje işte bakınız hemen. Evi de yanında koyunlarla veyahut da keçilerle komşu olacak çoban.
Arazi arayanlar, tarla, bağ, bahçe, arsa, çiftlik, köy evi. En güzel, en ucuz, en kaliteli ve yatırımlık araziler Keşif Arazi Emlak Ajansı'nda. Keşif Arazi Emlak Ajansı w w w nokta arazi t v nokta net.